بسم الله الرحمن الرحيم. من يقتل في سبيل الله أموات.
Burada kabri başında ziyaret ettiğimiz aziz şehitlerimiz, kıymetli gazilerimiz ve aziz milletimiz sayesinde bu darbe girişimi bertaraf edildi. Onlara ne kadar minnet etsek azdır. Onların sayesinde bu devletimiz, milletimiz bugün huzur içerisinde, ay yıldızlı albayrağımız aziz şehitlerimiz sayesinde dalgalanıyor. Unutmadık, unutmayacağız. Ne o hain darbe girişiminde bulunan hain FETÖ terör örgütünü ve işbirlikçilerini unuttuk, ne de aziz şehitlerimizi, onlara karşı duran, onları bertaraf eden bu kıymetli şehitlerimizi ve gazilerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Her zaman hatırlayacağız. Bir Fatiha okuduğumuz zaman Fatiha'mızın duasında her zaman aziz şehitlerimiz vardır. Bunlar da 15 Temmuz darbe girişiminde şehit olan kıymetli şehitlerimiz de bizim Fatihalarımızda her daim yer alacaklar. Türkiye Cumhuriyeti biz inanıyoruz ki ilelebet var olacaktır. Eğer bu ülke ilelebet var olacaksa aziz şehitlerimiz, onların kıymetli aileleri de ilelebet bizim gönlümüzde, bizim kalbimizde yer tutacaklar.
15 Temmuz gecesi vatanı için, bayrağı için, şerefi için, Kur'an'ı için can veren bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Alçak darbe gerçekleştiği zaman biz her zaman direkt biz sokaklara döküldük. Tek tek sokaklarda değil bu sefer, bu sefer enselerinde olmalarını hiçbir zaman unutmasınlar. Şimdi 15 Temmuz'da Şehit Velit Bektaş'ın mevlidi okunuyor. Kabri başında andık. Rabbim bütün şehitlerin yerini cennet etsin.
Başta şehitlerimiz olmak üzere Şehit Velit Bektaş kardeşimizi anmak ve şehitlerimizin ruhu içinde bir hutbe öncesi gerçekleştiren bir mevlüt programıdır. Burada halkımız, vatandaşlarımız ilçe protokolü olarak bir araya geldik ve onları anıyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddesat için, vatan için, millet için, namus için, bayrak için fedai can eylemiş aziz şehitlerimizin ervah-ı kutsiyelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bektaş kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
Ki dikare vasfı mevlude Bide bi heqîqet rê dizane her Xwedê. Bes teberruken beyan kim çend xeber da bibe mewlûd ji bo xeyrul beşer.
Sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilik ver. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından koru.